Beyler selamünaleyküm. Bugün 2.6 bize yaramadı. Bayağı bir yenildik burada. Hele şu elektro devci çok garip. Aşırı anti olmasına rağmen. 2.6 bize yaramadı beyler. Şöyle benim nihaiye kendim çıktığım bir deste vardı. Önceki metalarda işe yarıyordu. Yani bir topçuyla deneriz, bir prensesle deneriz olmadı. Bu desteyle oynayacağız. Merak ediyorum bu arada çünkü bayağıdır oynamıyorum. Hani herkesin bir ilk destesi <laughs> vardır ya. Benim de bu deste öyle bir şeydi derken rakibe Arap geldi. Tahsin El Tal El Arak. Muhafızlar oynuyor. Mega Şövalye oynamaya da bayağı bir oldu bu arada. Arapça nereden biliyorsunuz derseniz de Kur'an okumayı biliyorum arkadaşlar. Şimdi buz büyücüne bir şey yok mu acaba? Bu arada adam bayağı anti, onu söyleyeyim. Ya evet. Hemen bir alev topu. Onu öldüremezsin yani hemen. De. Bravo. Oğlum bu ne yapıyor bu? Na. <laughs> Adam utandı kendinden, yazık. Ama şimdi ben de utandırıvereceğim seni, haberin olsun. Hemen bir mega şövalye. Bravo diyelim. Bir dakika, diyemedik. Bravo diyebilir miyim lütfen? Ha, sağ olun. Hemen hemen indiriverdik orayı. Ay çok kötü oynadı bu adam. Bu Arap çok kötü oynadı. Yani pek bir düşmanlığımız yok tabii ki ama yani daha iyi oynayabilirdi. Öyle hamlelerde. Bir de muhafızlar oynuyor gerçi. Bu adama bir emoji atalım ya. Ama bunun anlamını açıklayamam maalesef. Adam anlar mı acaba? Aa, adam da anladı. Bir dakika. Adam utandı öyle bir şey olduğu için. Abi okları tutturan adam benim için iyi bir adamdır yani. Okları tutturmuşsa zaten. Abi sola vursunlar, bırakalım. Biz sağdan bir mega ile çıkalım. Zaten ne kadar vurabilir ki? Buzcu onu görür müsün oğlum? Görmezsin. Görür müsün? Buzcu. Hah şükür. Zaten 14 levelmiş. Tamam, buradan bir alev topu gömelim bu kafire. Valla deste fena iş yapmıyor açıkçası ya. Benim zaten sevdiğim bir deste. Dediğim gibi buradan hemen bir fişekçiyle indiri vereceğim oradan. Çok güzel oldu bu. Bir muhafızlar, oklar vesaire bir şey geldi aynı. Şimdi bu deste gayet güzel arkadaşlar ama kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Yani benim elim alışık, belki ondan dolayı kazanıyor da olabilirim. Hiçbir fikrim yok. Gerçi henüz tam olarak oynamadık da. Ya ben oynadığımda iş yapıyordu yani. Nihaiye ben bu desteğiyle çıktım. Diyelim. İyi oyundu diyelim artık, sen de sal be Arap kardeşim benim hadi. Salmıyor ne? Birader sen o fişekçiyi tutturamadın ya orada zaten. Orada bitti maç yani. Bir kuleyi alırsa vereceğim bu arada. Tamam, sağı alsın bu adam, diğer kulesini alacağım. Sağı bıraktım arkadaşlar, diğer kulesini alacağım. Bravo diyelim.
Alabilir mi acaba? Aldı, bravo diyelim. Hemen diğer kulesini indiriverelim. Heh, bu kadar. İyi oyundu diyelim sonra. Bir de şöyle bir emoji atalım. Adam Türk olmayabilir ve adam anti. Ya bu deste gelmesin birader ya. Bak şu deste olan herhangi bir desteği istemiyorum. Bir dakika, şu kart olan herhangi bir desteği istemiyorum. Bir alev topu çakacağım buradan çünkü nefret ederim goblinlerden. Şimdi bu adam Mega Şövalye oynuyor diye yorumladım. Açıkçası Mega Şövalye oynuyor diye yorumladım. Şimdi Mega Şövalye'de... Oğlum dur lan, mikrofon nereye gidiyorsun? Ha. Şimdi Mega Şövalye oynuyor olabilir. Muhafızlar oynuyormuş. İkinci el. Güzel. Bu arada biz az önceki el kraliyet paketini hiç kullanmadık ha. Kasırga masırga mı alsak acaba onun yerine? Şimdi bir bakalım hemen bu adam oklar atabiliyor mu acaba? Bu adamın okları var. Atabiliyor mu? Atabiliyor. Bravo diyelim bu adama. Bu adamın... Bu arada biz bu adama o kadar... Ya topçu kulesine muhafızlar anti ama bizim de bayağı hasar şey kitleme hakkımız var yani. Adamın binası yok vesaire vesaire. Mini pekkası varmış. Kasırgan var mı? Kasırgası da yok. Çok güzel oldu bu. Ama oraya mecbur bir buz büyüsü atacağız. Yoksa o kule yani şeyi yiyecek. Diğer topçu orada ıkındı. Bak şöyle yaptı diğer topçu. Hop ama atamadı işte. Baksana 600 hasar verdi. İki tane minyon şey. İki tane aptal goblin diyelim. Neyse sorun yok. Şimdi buz büyücü oradan gayet güzel vuracak. Buz büyücünün efektini yine değiştirmişler. Bu Supercell'i ben anlamıyorum. Bir kere bir şey de yapın. Fişekçi ne yaptın? Fişekçi. Oğlum niye vurmadın lan ona? Davanı niye sattın? Fişekçinin Allah belasını versin arkadaşlar. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Böyle fişekçi olmaz olsun kardeşim. Böyle fişekçi olmaz olsun. Heh, mini pekka falan atıyor. Şöyle gelir mi? Ona da vurmak istedim de. E ne yapacağız şimdi? Heh. Allah belanı versin fişekçi gibi senin. Öldürün artık mini pekka'yı. Minik bir şey o işte. Minik minik bir tane pek. Fişekçinin Allah belasını versin ama yani. Bunu harbiden içtenlikle söylüyorum. Heh. Yaptığı ataklara bak adamın. E ne yapacağız oğlum? Şuraya bak. Adam rastgele köprüden kartlar basıyor ve bu kadar iyi hamleler yapmış oluyor. Çok garip. Bir muhafızlar gelecek. Bir alev top at artık. Muhafızlarını at artık şerefsiz. Bu nasıl deste? Bu nasıl deste?
Bu adama yenildik ya. Köprüden muhafız. Oh oh oh. Arkadaşlar adam %100 anti. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. %100 anti bu adam. %100 anti bak. Orada zaten fişekçi o hamleyi yaptı ya, onu yapmasa bile yenilirdik muhtemelen. Ama o fişekçinin böyle orada hani ya derin düşüncelere daldığına inanıyorum yani ben. Orada mesela İstiklal Marşı'nı duymaya başladı fişekçi. Bizim fişekçinin orada aklı İstiklal Marşı'na döndü. Hani var ya bir tane abi böyle birileri çay servis ediyor. Adam bir anda tası çanağı böyle yere fırlatıp İstiklal Marşı'na duruyor. Bizim fişekçi o abi işte. Neyse. Sonraki maça geçtik. Artık gider misin binici? Binici git. Binici geç gitmediyse şerefsizim arkadaşlar. Vallahi binici geç gitti. Billahi binici geç gitti. Dev iskelet. Çok güzel. Ana kuleyi de açtırdı adam. Biz neyle ana binici? Aa, kasırgası var. Son 3 eldir fark ettiyseniz biz binici oynuyoruz diye son 3-4 eldir hatta full tüm rakiplerde kasırga var. Bunu bir tek ben fark etmiş olamam. Buz büyüsüyle buraya çeker miyiz? Çekeriz. Kasırga masırga gerçi az önce attı. Okey, sorun yok. Buz büyücü oradan sağa git. Ben de bir atağa çıkayım. Bu adamın havanı döndü mü? Dönmüş. Tam bir özellik bassak. Güzel, hem onu yansıttık. Hop, oğlum bak yine döndürdü. Bu adam of çok anti çok. Ya bu desteler de bir şey değil mi? Binici falan oynamayın ha, ben söyleyeyim. Binici oynamak şu an ahmaklık yani bak gerçekten. Gidin Kraliyet Devi oynayın. Gidin Mega Şövalye bilmem ne oynayın. Gidin Elektrodem falan oynayın. Binici oynamayın arkadaşlar. Binici oynamak artık ahmaklık gibi bir şey. Gibi bir şey de değil. Ahmaklık arkadaşlar. Bakın binici deprem main biri olarak söylüyorum. Binici oynamak ahmaklıktır artık. Ya bu saatten sonra, tamam mı? Meta'da böyle salak saçma kartlar varken binici oynamak ahmaklıktır bundan sonra. Heh, at kası. Heh. Hayret. Hayret düzgün bir hamle yaptı ilk defa. Bir tane daha binici, bravo. Orada keşiş gerekli savunmayı yapar. Yaparsın değil mi keşiş? Onu bir daha it. O vurmaz herhalde değil mi? Ha. O vursaydı çünkü çok ağır şeyler söyleyebilirdim. Bir havan gelecek diye düşünüyorum ama havan atmıyor adam inatla. O nasıl bir evrimli iskeletler oğlum?
Bir şey değil mi? Buradan bence bizim net spam yapmamız lazım. Bu adamı spam'a alalım arkadaşlar. Yoksa olacak gibi bir iş değil. O fişekçileri de koruyacağım. Bu adamı net spam'a almalıyız. Çok güzel oldu bu. Hatta bir tur daha mega şövalye. Oğlum bu adamın fişekçiye atacak hiçbir şey yok lan. Tamam. Fişekçiyi hala koruyoruz. Bir tane daha fişekçi. O önceki elde İstiklal Marşı'na durmasının hesabını şimdi veriyor herhalde fişekçiler. Adamda da oklar olmayınca. Tamam. Bizim fişekçiler yine ölmesin. Keşiş ondan hasar yiyebilir. Sorun yok. O fişekçi ölecek mi? O fişekçi ölecek. Tüh. Tamam, artık spam abartı olur hacı. Bir tür şöyle defansa yatalım. Bir de oradan da hem 200'ler 200'ler hasar vermiş oluyoruz. Şöyle bir... Oy lan. Tamam. Sakin oluyoruz. Sakin oluyoruz. Henüz değil, henüz değil, henüz değil. Sakin oluyoruz arkadaşlar. Şöyle yapsak. Tamam, sakiniz. Çok güzel. Sakin kalmak önemli burada. Adam az daha yakalıyordu. Bak bizim kartlar harbili geç gidiyor bu arada. Hacı o bir kere olur be, ne diyorsun? Sanki ikinci çıkmaz gibi ama. Yani sen bilirsin yine de. Şöyle bassak. Gayet güzel. Bizim buz büyücü orada iş yapar mı? İş yapar gibi be. Buz büyücü. Buz büyücü. Buz büyücü ne yaptın buz büyücü? Buz büyücü yüzünden kaybetmeyeyim. Ha. Oh şükür. Havan atar mı acaba? Havan atar diye düşündüm ama. Havan attı da çok kötü attı. İyi oyunlu diyelim. Gerçi kasırgası var adamın. Adam için henüz iyi oyunlu değil. Ama onu öldüremezsin biliyorsun değil mi dostum ya? Hani onu söyleyeyim de. Ha belki öyle tomruk momruk bir şey atarsın. Bundan sonra da böyle desteler oynamamaya gayret et yani, ben söyleyeyim şimdiden. İyi oyundu diyelim. Bu destenin en çok bu yanını seviyorum ya. Çok baskıcı bir deste. Baksana bir anda mega şövalye, bir anda keşiş, bir anda fişekçi falan. Buna emoji atacağım ya. Böyle desteler oynamasın. Adamın ana kulesine vura vura ana kuleyi alacaktık. Aslında var ya, o diğer tacını almasak biz bu adamın ana kulesini alırmışız, onu fark ettim. Hatta sonra pişman oldum ama hani, aman neyse. Lan maçlar bu şekildeydi. Bu elde zaten Allah'ın belası bir eşleşme. Ayrıca bizim fişekçi İstiklal Marşı'na durdu. Şey gibi beklemeye başladı yani. O abi gibi beklemeye başladı. Onun için yenildik birazcık. Yapacak bir şey yok. İyi oyundu diyelim. Şu arabı da iyi yendik, arabı. Maçlar bu şekildeydi. Ben bu desteğe kasmaya devam ederim gibi duruyor. Ben çok zevk aldım bu desteden. Bir tek topçuyu belki değiştiririm. Desteği tavsiye ediyor muyum? Valla deneyin, beğenirseniz oynayın beyler. Yani tavsiye ediyor diyemem açıkçası. Kendi yaptığım saçma bir deste ama iş yapıyor, gördünüz. Onun haricinde kendinize iyi bakın. Her gün 19.00'da görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay amigos.